Kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 3 aylara girdik. Bu mübarek ayların ilk tarifini yine bir tatlıyla açalım dedim. Çok güzel bir tatlı tarifim var sizlere. Hemen yapımına geçelim. Farklı bir revani yaptım ama hem kolay hem inanılmaz lezzetli. İlk önce bir hamur yoğurmakla başlayacağız. 5 adet yumurtayla 1 su bardağı toz şekerimizi iyice çırpıyoruz. Püf nokta sürekli böyle yaparken püf nokta da anlatacağım sizlere. Püf noktalardan bir tanesi yumurtanızın oda sıcaklığında olması ve çırpma aşaması. Yani yaklaşık 4 dakika en az yüksek devirde çırpmanız gerekiyor. Üzerine 1 su bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Tekrar şöyle bir karıştırdıktan sonra sırasıyla diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Mikserimizi şöyle kenara alalım bu aşamada. 1 çay bardağı Hindistan cevizi. 1 çay bardağı galeta unu. Böyle 2 yemek kaşığı kadar haşhaş. 1 çay bardağı limon suyu. 1 su bardağı irmik. Ve 1 paket vanilya. Ve 1 su bardağı un. 1 paket kabartma tozu. <laughs> Böyle sırayla anlatıyorum. Şimdi 2 tane limon kabuğu rendesi. Rende tarafının ince bölümünden rendelemenizi tavsiye ederim. Böyle toz gibi olmasın ama kocaman kocaman parça da olmasın. Kabarmasını da etkileyebiliyor çünkü. Mikseri çıkardık. Spatula yardımıyla bu şekilde söndürmeden harcımızı güzelce karıştırıyoruz. Böyle dikdörtgen bir cam tepsimin içerisine döktüm. Yani kare tepsimin içerisine döktüm. Her evde vardır bu tepsilerden. Sonrasında pişirdim. Pişirdikten sonra soğuk şerbetimizi üzerine döküyorum. Şerbet aşamasının videosu silinmiş. O yüzden onu ekleyemiyorum ama onu da hemen sizlere söyleyeyim. 4,5 su bardağı toz şeker, 5 su bardağı su ve bir parça limon. Yaklaşık kaynamaya başladıktan sonra 15-20 dakika kadar kaynatıp bir kenara alıp soğutun. Soğuduktan sonra tatlımız fırından çıkar çıkmaz sıcak tatlının üzerine soğuk şerbetimizi dökelim. Hani çok soğuk olmasa da böyle mutlaka ılık olsun. Yani ılıktan daha sıcak olmasın.
Mümkünse aceleniz yoksa bir gece buzdolabında bu şekilde bekletin. Beklettikten sonra ertesi gün güzelce dilimleyip servis etmeye başlayalım. Ben biraz fazla titizim, böyle keserken bile bıçağımı her şekilde sileceğim, her şekilde <laughs> yapacağım. O yüzden kamera arkası gibi oldu orası ama işimi çok severek yapıyorum ve titiz yapmaya çalışıyorum. Ben biraz büyük büyük dilimledim onları. Hani video çektiğim için sizlere böyle görsel olarak da dilim olarak da daha güzel bir görüntü sağlamak için. Ama evde kalabalıksınız. Hani misafir sayınıza göre minik minik kesin. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Ben sadece şöyle söyleyeyim. Yiyebileceğiniz, yapabileceğiniz en lezzetli revaniyi yapacaksınız. Emin olun. Harika bir tarif. Mutlaka deneyin. Farklı bir tarif. Denemenizi tavsiye ediyorum. Mutlaka bana da yorum olarak da yazın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içi şerbetli, tadı harika. Özellikle böyle soğuk buz gibi tüketirseniz şahane olur. Birkaç gün durabiliyor, hiçbir şey olmuyor. İrmikli tatlılar zaten hani aynı gün lezzetli olmaz. İkinci, üçüncü gün çok çok daha lezzetli olur. Tatlımız bu şekilde. Yapımı kolay, görüntüsü güzel, lezzeti bomba. Malzeme listesi videomun alt kısmına hepsini ayrıntılı yazacağım. Bakabilirsiniz. Yeni bir tarifle görüşelim.